Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Değerli basın emekçileri, sevgili Karper işçileri, buraya Emek Partisi olarak, genel başkan olarak ikinci defa geliyorum. Bu gelişimin amacı geçtiğimiz günlerde işçilere yapılan zulümdür, haksız gözaltıdır. Bu memlekette değer üretenler, alın teri dökenler, pandemi günlerinde çarklara sürülenler, ölümüne çalıştırılanlar, işçiler, çevik süpür denerek bir kenara itilecek insanlar değildir. Karper işçileri Türkiye işçi sınıfının bir parçasıdır. Hepimiz için onur kaynağıdır, gurur kaynağıdır. Ben bir kez daha şunu ifade etmek istiyorum. Karper işçileriyle gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Onlara yapılan bu haksız uygulamayı da, gözaltıyı da kınıyoruz. Binlerce kez kınıyoruz. Karper işçilerinin yanında olmaya devam edeceğimizi de ifade ediyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Türkiye'de sendikalaşmanın ne kadar zor olduğunu gördük. İktidar sahipleri bir sendika değil, iki sendikada örgütlenin dedi işçilere. Sendika örgütlenme özgürlüğünden bahsetti. Ama burada Karper işçileri işten atmalara rağmen, baskılara rağmen, zulme rağmen, tehditlere rağmen sendikalaştı. Ne oldu? altı yıl boyunca mahkeme koridorlarında bu sendikal mücadele süründürüldü. Hani nerede sendikalaşma özgürlüğü? Hani nerede grev yapma özgürlüğü? E bir grev var. İşçiler ekmek davası için, çocuklarının geleceği için, işte okullar açıldı. Onların rızkı için greve çıkıyorlar. Toplu sözleşmeden doğan anayasal haklarını kullanmak istiyorlar. Sonuç ne? Sonuç servisler geliyor, perdeleri kapalı. Servisler geliyor, içinde kim olduğu belli değil. İçeride grevi kırmaya çalışan bir yaklaşım var. Bu ülkenin kolluk kuvvetleri, bu ülkenin kaymakamlıkları, emniyet müdürlükleri, valilikleri bu ülkenin işçileri için mi var, patronları için mi var? Bu sorunun cevap bulması gerekiyor. Burada grev kırıcılar anayasayı çiğneyerek, ihlal ederek korunamazlar, iş yerine sokulamazlar. Üç şey delinmiştir burada. Çorlu'da Belkarper önünde. Bir, Anayasadan doğan toplu sözleşme hakkı denilmiştir. İki, grev hakkı denilmiştir anayasadan doğan. Üç, sendikalaşma hakkı denilmiştir. Bu anayasaya aykırıdır. Bunun soru, bunun hesabını er ya da geç Türkiye işçi sınıfı birleşe birleşe soracak. Ve bu mücadeleden mutlaka bugün yüz otuz üçüncü gün zaferle direnen işçiler çıkacak ve herkes, işçilere destek olanlar da, işçilere saldıranlar da, işçilere engel olanlar da bu işçilerin önünde saygıyla eğilmesini bilecek. Bunu görecekler. Bunu hep beraber göstereceğiz arkadaşlar. Direne, direne kazanacağız. Ben son olarak şunu ifade etmek istiyorum. Birazdan da bir halk toplantımız var. Onun için geldim aslında. Ama bu baskıyı, bu gözaltıyı görünce buraya da gelmek istedim. Buraya uğramadan geçemezdim. Bu arkadaşlarımıza, bu işçi kardeşlerimize yapılan bu haksız uygulamalara karşı dayanışmak için sembolik olarak grev önlüğünü giydim ve nöbet tutacağım. Sembolik olarak böyle bir dayanışmada göstereceğim arkadaşlar.
Yaşasın sınıf dayanışması!